Bölüm 285. Bağıştan dönmenin mekruh oluşu. Hadis 1614. İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bağışından dönen kimse kusmuğunu tekrar yalayan köpeğe benzer. Müslim'in diğer bir rivayetinde verdiği sadakadan dönen kimse yediğini kustuktan sonra dönüp onu yiyen köpeğe benzer şeklindedir. Yine Müslim'den başka bir rivayette bağışından dönen kusmuğunu dönüp yiyen gibidir denilmektedir. Hadis 1615. Ömer İbnül Hattab, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ben Allah rızası için mücahitlerden birine bir at tasadduk etmiştim. O kimse ata iyi bakamadı ve onu zayıflattı. Bunun üzerine ben hayvanı parayla satın almak istedim. Ucuza vereceğini de tahmin ediyordum. Durumu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme arz ettim. O şöyle buyurdu: Bir dirheme bile verse sakın onu satın alma. Verdiğin sadakadan asla dönme. Zira sadakasından dönen yediğini kusup onu tekrar yiyene benzer.